Kanka.
Ne oldu salak?
Roller seçilecekmiş.
Hı, peki.
İnşallah geçen seferki katil olamaz. Hayla korkuyorum, okulu kan gölüne çevirmişti. Ve hayla okulda.
<laughs> Ben de korkuyorum.
Bu sefer iki katil nokta seçilecekmiş. Ama katiller nokta birbirlerini bilmeyeceklermiş.
Seçiliyor.
Kanka nesin?
Şey, masumum.
Aa neyi bende. Gel sana ne göstereceğim.
Bunlar kim?
Okula yeni gelmişler. Ve çok yakışıklı özellikle. Sarışın olan Esmer, senin.
Ne alaka hiç de bile.
Öyle mi doktor, o zaman goodbye kanka.
Aa, İyiyim.
İyi misin?
Of Alina.
Aa evet, sarışının o yanındaki benim.
Görev birbirini öldür.
Demek sarışının yanındaki esmer senin bakalım. Kiminmiş?